Türkiye yirmi iki yıldır her dönem çok sağlıklı şartlarda seçimleri gerçekleştirebilen bir ülke. Bu bakımdan Türkiye'yi kutlamak gerekir. Her seçimi düzenli bir şekilde yapıyoruz ve sağlıklı bir şekilde sonuçlandırıyoruz. Bu ülkemiz için gurur kaynağıdır. Demokrasinin yerleştiğinin bir göstergesidir. Bugün de bir yerel seçim yapıyoruz. Ben geçenlerde söylemiştim. Savaşa gitmiyoruz, seçime gidiyoruz diye. Bu seçimlerde söylenen kötü laflar, yapılan kötü eylemler, bakın göreceksiniz bunlar geride kalacak. Biz yarın sabah uyandığımızda camiye gideceğiz, okula gideceğiz, kahveye gideceğiz, birbirimizin yüzüne bakacağız. Bundan sonra daha çok çalışacağız. Ee, bu seçim sürecinde ortaya koyduğumuz yüz proje, bunların bir kısmı başlamış projelerdir. Bunları tamamlayacağız. Ee, seçimlerin Düzce'mize, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Huzur içinde bir seçim ortamının geçeceğine inanıyorum ben de. Ee, özellikle Sayın Başkanımızın da söylediği gibi bugün bu seçim bitecek ve biz yarın e, hemşerilerimizle, komşularımızla yine hep birlikte olacağız. Onun için demokratik koşullarda e, ve birbirimizin yüzüne bakabileceğimiz şekilde geçmesini diliyorum. Heyecanlı beş yıl bizi bekliyor.